Gülsüm Tekin Dara, Hakkari Yüksekova doğumluyum. Toksik İlişkiler isimli bir, Toksik Yaşamlar isimli bir kitap çıkardım. Ee, çocukluk hayalimdi ve çocukluk hayalimi gerçekleştirdim. Ee, kitabın konusu örf ve adetlerden oluşuyor. Çok da güzel bir kitap. Türkiye'nin her yerinde satışa çıkarıldı. Ee, ve ben hayalimin geri kalanını daha güzel kitaplar çıkararak, yine kitap çıkararak hayalimi devam edeceğim. Ee, daha farklı e, konular ele alarak hayalimi daha zirveye çıkarmayı düşünüyorum. E, kitabı yazarken altı yıl süreyle kitabı yazdık. E, kitap yazdığım zamanlarda e, eşim Menaf Dara'ya çok teşekkür ediyorum. Onun çok büyük bir desteği oldu. Kardeşim Adem Tekin'e çok teşekkür ediyorum. Onun da çok büyük bir desteği oldu. Kitabım çok güzel. Herkesin okumasını tavsiye ediyorum.